Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz ve Minecraft yanımda abim var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım. Birazcık sesler de kötü olabilir. O yüzden lütfen bunlara aydınlanmayın. Bu benim ilk videom. Aynı zamanda arkadaşlar biz bir önceki video çekiyorduk. Burada bir arıza oldu. O yüzden şimdi yeni video çekiyoruz. O yüzden bu kadar geliştik şimdi. Arkadaşlar şöyle olacak. Biz buraya şey yapacağız. Şehir yapacağız da yani hayatta kalmada hayatta kalmaya çalışacağız da. Abim yine yüzmeye çalışıyor. Yüzmeyi öğrendi. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben evimin altına maden yaptım. Madende de hatta kömür vurdum iki tane.
Oo kanka. Hayırlı olsun kömürleri.
Evet.
Dur ben çıkamıyorum.
Yani.
Suda boğuluyordum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bu arada abimin de bir YouTube kanalı var. İsmi Bar Pro.
Arkadaşlar benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar iyi bir kanal. Ya çok Minecraft videoları da çekiyor. Başka oyunların kanal videolarını da çekiyor.
Ya çekil.
Berdiye çekebilir misin? Bu benim evim. Bu benim madenim.
Tamam.
Senin madenin var.
Benim kendi evim maden zaten.
Çık.
Vurma vurma.
Oğlum çık ama benim madenim.
Tamam çıkıyorum. Buradan nasıl sen çıkıyorsun? Dur kanka burada bir arıza falan olmuştur.
Sen ciddi orayı niye kırdın? Tamam. Böyle tahtalarla yaptım. Bir hatta bir fener koyayım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu.
Fener değil bu arada meşale.
Meşale mi? He doğru lan meşale.
<laughs>
Allah'ım ya.
Kanka ben kendi evime kazmaya gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ben buraya kazmaya çalışıyorum kazıyorum ama.
Efe bu arada ben senin demirlerini almıştım ya.
Evet.
Sana birazdan sonra vereceğim.
Ha verecek mi?
Evet.
Oh be. Arkadaşlar bir demir bulmuştuk bir önceki. Şaka yapıyorum değil mi?
<laughs> Hayır.
Umarım her yerini kapladı. Şaka yapıyor. Lan. Berdi ya. Hayır yapma ama bir daha ya.
Tamam. Ama çok güzel yedim var ya.
Yatağımı da mı kırdın?
Hayır, yatağını kırmadım.
Huh, yatağım var en azından.
<laughs>
Korktuğum şey gerçek oldu arkadaşlar. Niye? Aa olsun olsun, bunlarla odun yaparım. Ay şey yapalım tahta. İşime geldi ha. Teşekkür ederim.
Rica ederim kanka.
Bana ikide bir kanka diyor arkadaşlar. Oo iki tane 64'lük.
Ney?
İki tane 64'lük tahtam oldu. Çok iyi.
Helal olsun kanka, ben bir kaç saniyede değildim. Ya Koyacağım.
Ben niye koy?
Aa koyun. Koyun. Benim yatağa ihtiyacım vardı. Koyun. Koyun bey. Bay koyun. Ne haber?
Bay Koyun hayatını kaybetti. Bu acımasız dünya. Şimdi şey kalsın.
Burada başka bay koyunlar olması gerekiyor.
Bu kalsın. Bu da kalsın.
Bay koyun.
O böyle. Şimdi. Envantere gelelim. Şimdi.
Kanka birkaç tane bay koyun.
Ne?
Birkaç tane bay koyun bana lazım.
Bay Koyun mu? Üzgünüm abicim.
Aa buldum buldum buldum.
Buldun mu?
Buldum buldum. Oh be. Ne haber kanka?
Şimdi.
Kömür var o içinde. Çok fakirsin kanka.
Lütfen evime gelme.
Tamam zaten sen benim evime girmeyeceksin.
Girme içine. Ben zaten senin evine girmiyorum ki.
Tamam kanka.
Tamam.
Aa bir tane daha bay koyun ama almayacağım yani yazıktır. Kanka ben senin...
Allah. Lav var lan burada. Yanım lav. Yavaştan aşağı ne olduğunu bilmiyorum.
Kanka gel ben sana 3 tane demir verecektim, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Gel kanka takas.
Bir dakika.
2 kömüre 3 tane demir. 2 kömüre 3 tane demir.
Neymiş o? Oğlum o kömür, o demirleri ben buldum biliyorsun değil mi?
Ben kırdım ama.
Oğlum o demirleri ben buldum.
Tamam kanka. O zaman bir tane çubuğa bir tane de, iki tane de, üç tane demir. Bak bir tane çubuğa kanka.
Anlaştık. Anlaştık. Bir dakika. Benim şeylerimi alayım. Çubuğumu al. Bekle oğlum, çubuğumu alacağım.
Tamam kanka. Kankiş. Kanka ben senin crafting table'ını seni kullanıyorum.
Ne? Neyine? Crafting table mı?
Evet. İki çubuğa ihtiyacım var zaten. İki tane çubuk verirsen çok sevinirim.
2 tane çubuk mu?
Evet.
Ben sana 4 tane çubuk vereyim. Olur mu?
Olur.
Gel.
At.
Verdi ya.
Neredesin sen? Ya oğlum ben de seni aşağıda bekliyorum ya.
Attım. Attım.
Attın mı kanka?
Evet.
Bak.
Ver bana demirimi.
Attım. Aldın mı?
Aldım aldım, helal olsun. Teşekkürler. Tamam.
Lanetli labis. Lanetli labis.
Ne?
Lanetli labis. Bu arada kanka.
Efendim?
Ben diamond buldum. O yüzden demir. Yani çubuk istiyordum. Çünkü demirlerim de var. Ama evimde değil.
Şakaydı. Ha.
Ya biz seni ben crafting table yapmadım.
Aa kömür. Kömür.
Crafting table yapmadım. Senin crafting table'ı kullanıyorum kanka.
Tamam kullan sorun değil. Oh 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 oh. Bu kömür çok, bu maden çok iyi yemin ediyorum ya. Bu madeni
Bir şey söyleyeyim kanka. Birbirimizin chestlerinden bir şey çalmayalım.
çalmak kötü bir şey zaten. Müslümanlar çalmaz.
5 dakika sonra.
Oğlum hayır öyle bir şey deme, dalga geçme. Oğlum bu arada ben madenden iki... Ne yapıyorsun lan benim?
Ya bir şey söyleyeyim. Ne?
Orada ne yapıyorsun? Chest'te mi?
Crafting table'ı kullandım sadece.
Tamam.
Ve kapıyı kapattım.
Oğlum kaç tane kömür buldum lan ben?
Oğlum bir şey söyleyeyim. Çok fazla gitme o tarafa çünkü benim evim geleceksin. Neredeyse.
Ben bilmem hocam, burası bu maden benim artık.
Hayır Efe.
Oğlum benim maden, ben buldum. Aslında maden bulmadım. Hı.
Hayır, ben senin maden yapma demiyorum ki. Söylüyorum çok fazla ileri gitme.
Oğlum o zaman ne yapacağım?
Bilmiyorum. Kanka ileri gitmezsen sen diamond veririm. Bak evin altında diamond buldum.
Git.
Gerçekten yemin ederim. Pardon, evin altında değil, evin üstünde.
Ne? Evin üstünde mi?
Evet, evin yan çatısında falan.
Arkadaşlar bunlara inanmıyoruz.
Al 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 al. Hatta kırdım. Kırdım, yemin ederim. Allah Kur'an çarpsın.
Ne?
Allah Kur'an çarpsın.
31 tane şey yap.
Hatta çok fazla buldum. Aa, demir varmış. Tamam, ben sesini şurada kırdım. Gereken şeyleri şuraya koydum.
Arkadaşlar bu maden çok iyi oldu benim için. Kaç tane kömür kastım? 24 tane kömürüm oldu. Vay canına. Bu arada evlere girmek yok artık evlerimize.
Sadece ben senin crafting table'ını kullanabilir miyim? Arada sırada. Sen de izin verirsen tabii ki.
Tamam. Tamam.
Bu arada oğlum bir şey sen bana saldırırsan öldün.
Hı. Şimdi ne yapayım? Kova yapayım ben.
Kanka demire ihtiyacın olduğu zaman bana söyleyebilirsin.
Yok gerek yok abi. Teşekkürler.
Ben niye arada sırada sen kanka diyorum?
5. Bilmiyorum. Bir dakika lan. Taş kürek için Blockstone istiyor. Ne alaka? Garip. Şimdi arkadaşlar bu arada yanında minik bir arkadaşımız var. Aslında minik denemez. Benim yaşlarımda filan. Tanı kendini.
Merhaba, ben Beren.
Evet arkadaşlar ismi tam tamına Beren. <laughs> Tam tamına Beren.
<laughs> Kanka bu arada diamond istiyor musun?
Dam damına. Hayır.
Ben niye sana hep kanka diyorum?
Çünkü bana kanka diyorsun.
Çok zekisin.
Neyim? Başka.
Kanka sen diamond veririm. Orada kalan kesme şeydi kes. Dur, pardon, diamond. Bla bla bla. Sana bayağı fazla demir veririm. Çünkü dur bakayım.
Kaç tane?
Bir saniye demirlerimi evde unuttum kanka, geliyorum.
Arkadaşlar abim bazenleri değişik sesler çıkarıyor. Bunu ben de nefret ediyorum. Yani
Benim sistemim senden nefret ediyor.
gerçekten mi? O zaman işim iyi. De bu nasıl bir şey ya?
Kanka bak, elimde diamond var. Elimde diamond var. Elimde diamond var. Elimde diamond var. Kanka.
Sende 10 tane diamond var mı ha?
Oğlum bir kere ben onları asla kasarak yapamam.
Ya gerçekten bir şey söyleyeyim.
Yani
Gerçekten yemin ederim ki diamond buldum. Bak yemin ediyorum. Allah Kur'an çarpsın diyorum.
yeminim.
Yemin ederim.
Vay canına.
Bu arada topraklarını aldım kanka, hakkını helal et.
Etmezsem.
Tarlayı bozarım. Dur ben sana iyilik yapacağım. Dur. Sana kova yapacağım. Sana kova yapacağım.
Bende kova var.
Tamam, iki tane kova olacak o zaman. Tamam kanka.
Hı, tamam.
Kanka dur.
Ne oldu?
Geliyorum. İnşallah hatırlarım.
Oğlum bana kova yapacağına bir şey söyleyeceğim. Bana kova yapacağına niye o demirleri bana vermiyorsun?
Neden vereyim ki?
Peki o zaman niye kova yapayım ki?
Çünkü sana vermek istiyorum.
Hayır. Ha tamam.
Kanka bir şey söyleyeyim. Sen böyle yapacağına sınırsız su kaynağı yapsana evin önünde. Mantıkça.
Sınırsız kaynağı. Şu an sınırsız kaynağım oldu.
Öyle değil oğlum. Sınırsız su kaynağı böyle yapılmıyor.
Ya ben böyle yaptım. Bak içinden aldım. Bak yeri geliyor. Koyayım yine. Aynen.
Daha şık sınırsız su kaynağı var. Daha şık böyle. Şık lüks.
Lüks. Oo koyun.
Like şelalesi arkadaşlar. Kanka niye öyle? <gasps> Koy onu. Onu koy. Bak. Sınırsız su kaynağı oldu.
Benim bu sınırsız kaynağı.
Hey ben yaptım.
Bende de var aslında. Tamam neyse.
Senden su çaldım.
Ne?
Hiçbir şey.
Benden su çalma.
Tamam sakın sakın çalmayacağım. Oğlum şey ben şuradaki olan lavı obsidyen yapacağım. <gasps> Düşüyordum var ya, lavın içine düşüyordum. Harbi lavın içine düşüyordum kanka. Obsidyen yapayım mı? Yani sen yap demezsen de yap, sen de ben obsidyen yaptım.
Yaptın ama nasıl kıracağım?
Evet kanka diamond'ım var. <laughs> Bir yıl söylese de bile diamond'ım var yani kralım. Sen onu mu dert edeceksin kanka?
Evet.
Maşallah maşallah.
Hadi bakalım neler bulabileceğim acaba.
Bu arada kanka ben seni <gasps> yine düşüyordum.
Arkadaş ne?
Allah'ım şükürler olsun ölmedik bu sefer. Ben yine senin... Bak bir şey söyleyeyim, ben senin crafting table'ı kullanıyorum ama yerine bir tane diamond koyuyorum.
Arkadaşlar şimdi kayıt birazcık uzun oldu. Bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım like atıp ve abone olursunuz. İlk videom olduğu için iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.